Selamlar, bugün sizlere rastgele bir Bedwars videosu hazırladım. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone atıp like atıp abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. Yoksa hala Discord sunucusuna gelmedin mi?
Ebelik amı.
Aynen kanka.
Ha şimdi kanka. Bu el ağızlarına sıçacağız onların var ya hani. Vuracağız ağızlarına.
Aynen. Kanka demir atarsan var ya garanti 2 saniyede anda izliyorum bak.
6 hours later.
Allah bismillah.
Bak şimdi 16 tane gün aldım. Hiç bokuma yaramıyor.
Vay canına.
Acaba ya mor siktir git ya.
Kardeşim yılan yap kendini.
Alırsın kanka onu, düşürürsün, bir şey yaparsın. İtelersin, sıçarsın ağzına.
Ne bileyim yani ne diyeceksin ne diyeceğine.
Öldür.
İmdat, imdat, imdat. Keseceğim. Ananı bir can kaldı. Bir, bir. Bir lan bir. Atayım da ellerine geçmesin. Bu arada alırız kanka. Aa. Ananı sikeyim. Ya üf.
Bunlar ne böyle ya?
Bloğum yok. Aha. Kanka bende de yok. Ben ne yapacağım?
Sen de geri gel ya.
Gelemiyorum işte. Yok kanka, bloğum yok.
<laughs> Dur seni almaya geliyorum.
Alayım mı seni iyice?
<laughs>
Dur lan, blok kazıp gelmem yok mu oraya?
Oha ama chat ya. Beyin parlıyor adamda.
Şimdi. Hop hop. Yetmedi. Oğlum öyle bir çıkmışız ki. Kıracağım.
Harbi ya.
Kıracağım. Kıracağım, az kaldı, kıracağım. Hadi. Hadi. Lan hadi.